Estetik ve Plastik Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Osman Ünsal Demir'le birlikteyiz. Osman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
E, şimdi e, bir cerrahla karşı karşıyayız.
Evet.
E, cerrahi dünyada yapılan onca işlemin dışında ameliyatsız estetikler dünyasında doku uyarımı ve doku zenginleştirmeyle giden bir alanda yaptığınız çalışmayı size sormak isteyeceğiz hocam.
Tabii.
E, vitamin dolgusu diye tabir edilen e, yeni, özel ve güzel bir yöntem var. Siz de bunu çok sıklıkla tercih ediyorsunuz. Çok da başarıyla uyguluyorsunuz. Bize bundan bahseder misiniz?
Ee, bu hyaluronik asit bazını vitaminler, e, yirmi dört adet amino asit, e, koenzimler ve mineral tuzlarıyla e, birleştiren Klas üç C E belgesi olan e, bir mezoterapi solüsyonu, canlandırıcı bir solüsyon.
Evet. Bu yeni ve güçlü bir solüsyon. Bu e, hangi ciltlerde uyguluyoruz hocam bu solüsyonu?
E, genelde e, yaşlanmış ciltlerde uyguluyoruz. Tabii yanlış beslenmeye bağlı yıpranmış ciltler, kuru ciltler, e, güneş hasarına uğramış ciltlerde tabii uyguladığımız e, ciltler. E, donuk ciltleri canlandırma, e, kuru ciltleri nemlendirme, güneş hasarını onarma, kırışıklıkları önleme, cildi sıkılaştırmak için de tercih ediyoruz genelde.
Peki hocam bu e, vitamin dolgusu hangi bölgelere yapılıyor?
E, sıklıkla yaptığımız bölgeler yüz, boyun e, ve el sırtı. Ama tabii e, biyo uyumluluğu sayesinde istediğimiz her yere uygulayabiliriz. E, örneğin saç, e, sırt, dekolte bölgesi, kollar, karın, bacak, basen her yere yapılabilir.
E, Klas üç sertifikasından e, bahsettiniz. Bu bir güvenlik e, açısından çok anlamlı, çok önemli bir e, özellik.
Evet. Hı hı.
Bu manada alerji riskini sormak istiyorum. Azlığı veya çokluğu var mıdır alerjisi?
Hı hı. Ee, şöyle, e, Klas üç sertifikası e, Avrupa Konseyi Direktifi'nin e, belli maddelerine uygun tıbbi cihazlarla ilgili bir maddesine uygunluğunu gösteren bir e, belge. Yani bu şu demek aslında, e, biyo uyumu çok fazla ve tamamen emilebilir demek. E, tabii bu tamamen emilebilir olması da e, aslında alerji riskini büyük oranda azaltıyor. Yani bu Klas üç sertifikası da e, diğer ürünlere kıyasla bu ürünün alerji riskini biraz daha az olduğunun göstergesi.
Peki hocam e, vitamin dolgusunun bir yaş sınırı var mı? Yaş uygulama aralığı.
Ee, şöyle aslında e, çok genç yaştan, yani on sekiz yaştan belki yetmiş seksen yaşa kadar yapılabilir. E, tabii gereksinimler burada çok önemli. E, şimdi tabii yaşlanmaya karşı koruyucu etkisi de var. Sadece yaşlanmış ciltleri onarmak için kullanmıyoruz. Koruyucu etkisinden de faydalanabiliyoruz. E, beraberinde başka mezoterapi ürünleriyle kombine yapabiliyoruz bunu. Mesela somon D N A ile birleştirerek cilt yapılandırmasını e, artırabiliyoruz. Yani hyaluronik asit ve C vitamini ile birleştirerek antioksidan etkisini artırıyoruz. E, D M A ile birleştirerek cildi sıkılaştırıp lift etkisini artırabiliyoruz ve özellikle alopesi de e, biyotinle birleştirerek saç mezoterapisi de kullanabiliyoruz. Yani çok genç yaşta da alopesi görüldüğü için tabii.
Çok da geniş bir marj.
Evet, evet, evet.
E, peki burada bir şey var mıdır? Ee, hani daha genç hastada az seans yapılır, daha ileri yaş hastada çok seans yapılır. Bir seans farklılığı var mı kişiden kişiye?
Şöyle, tabii tabii yani seansları e, belirlerken aslında yaş çok önemli bir kriter. Tabii cildin durumu da önemli bir kriter. E, ama genel yaklaşımımız on beşer gün aralarla beş seans şeklinde. E, ama yılda iki kez öneriyoruz genelde. Yani benim tercih ettiğim tedavi protokolü şöyle: Nisan-Mayıs ayları gibi yaz öncesi, yaza daha böyle cildimiz ışıl ışıl girsin diye. E, bir de yaz dönüşü Ekim-Kasım ayı gibi, e, yazın oluşmuş güneş hasarını önlemek için.
Ev kullanımı ürünü olarak e, bu işlem sonrasında önerdiğiniz bir e, ürün var mıdır?
E, tabii sonrasında mutlaka kolajen sentezini tetikleyecek, e, onarıcı ve nemlendirici kremler mutlaka öneriyoruz takipte. Öyle.
Evet, peki bu cihazla e, bir de bu e, mezoterapi solüsyonları kadar, mezoterapide kullanılan silahlar kadar cihaz teknolojilerinde de bize alternatifler sunan başlıklar var.
Tabii.
Cihazlardan da destek aldığımız, kombine ettiğimiz detaylar olabiliyor mu?
Tabii şöyle, e, özellikle iğneleme teknolojisiyle çalışan cihazlar, dermapen olabilir, altın iğne olabilir. E, sonrasında e, P R P mesela kullandığımız bir şey. E, veya gene N C T C, e, cilde sürmek, e, yoluyla, yani enjeksiyon yoluyla değil de sürülerek de kullanılabilir.
Kullanılabilir, evet. Vitamin e, dolgusunu e, genç, orta yaşlı ve ileri yaşlı e, tüm hastalarda e, saç dökülmelerinin olduğu alanlarda, cilt atrofilerinin giderilmesi için gerekli olan alanlarda aslında hemen hemen birçok noktada kullanılan tedavilere de ek e, bir katkı sağlayabilmesi amacıyla kullanılabildiği de sayenizde öğrenmiş
Kullanabiliriz.
Öğrendik.
olduk. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel ifade ettiniz bizler
Ağzınıza
Ben teşekkür
için.
sağlık.
ederim davetiniz için. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Osman Baş efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.